Niye takip ediyor bunu?
He?
Oğlum şeye girer şimdi, kışlasına girer.
Kışlaya girmez ya. Kışlada da vururlar bunu. Canını kurtarmaya çalışıyor.
Şey yapalım. Sağa sol yapalım.
Şu kamyonlar bir yetişse. Yakıtın bitecek senin nasıl olsa.
Bunu bir şekilde durduramayacağız.
Kamyon arkadan yetişiyor da kamyon girmiyor ki. Dursana ipne.
El bombası falan atarlar. Mesafe yok.
Hayır oğlum, bildiğin kaçıyor ya. Şey olsa oğlan arabayı bırakıp önünden çekilecek mi acaba, ne yapacak? Öne geçen var ya.
Oğlum şey kamyon çok yakın abi.
Abi sen
Takip ediyor.
Dur.
Lan oğlum, o kum taşına gider çarpar kenara. Bas gaza git geri zekalı adam.
Ne vardır bunu?
Sıkmaz.
Bak ezmedi lan. Solladı geçti.
Vursa hızını keser abi.
Arabası varsa görüyordur. Onun var mı arabası? Nerede görüyor?
La şöyle sağlam arabası olsa, ben olsa.
Biraz geri dur.
Götürde gitsene ya, niye duruyor?
Ha bak geliyor benim. Yavaş yavaş. Geliyor sonra.
Belediye dur. Belediyeye izin ver. Belediyeye izin ver. Kamyon giriyor. Kamyon giriyor. Gir. Gir abi gir.
Yavaş sen yavaş. Sen girme sen yavaş.
Helal olsun.
Ya sen yavaş.
Help.
Üstten
Ya freni koysana.
Hadi hadi. Hadi gir.
Abi sen yanaşma. Yanaşma.
La kamyon ne yaptın?
İyi gir o zaman.
Kamyon vurdu, devam etti gidiyor. La abi gel gel. Niye önünden çekildin lan?
O bir yerde ters duracak sen. Ters duracak o.
Seni de ezecek geri zekalı.
Aha geliyor geliyor, kamyon geliyor, kamyon geliyor. Tır geliyor. Kesecek önünü. Hadi yavrum, hadi yavrum. Hadi aslanım gir şuradan.
Çok yanaşıyorsun Osman.
Geri dur biraz.